Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bu videomuzun konusu görüntü itibariyle ehli sünnetin hocaları gibi, cemaatleri gibi gözükmediği halde beyni ve kalbi sonuna kadar Muhammedi olan tipler. Bunlar toplumda sayı olarak çok fazlalar. Sebebi şu, savunduğu hadislere göre giyinse iş bulamaz. Ama savunmasa da olmaz. Ya da kendisine yakıştıramıyor. Öyle büyümemiş. Yeteri kadar fedakarlık yapmak da işine gelmiyor. Tepeden tırnağa hadis ve sünnet savunucusu, hem de ölümüne, ama başkasını öldürmek için ölümüne. Kendisi için değil. Sıra kendisine gelince sinek kaydı tıraş, takım elbise, hiçbir problem yok. Saç modeli, sakal modeli alakalı değil. Misvak falan da yakalanır diye kullanmazlar. Ceplerinde tesbih de olmaz. Ama müthiş hadisçiler. Bu tipleri anlayamıyorum. Bunlarla böyle terazinin kefesine koyduğun zaman cübbeli tayfa hakikaten daha erdemli, daha ahlaklı, daha tutarlı. Kardeşim diyor, ben Muhammediyim. Muhammed Resul kainatın yaratılma sebebidir. Muhammed Resul olmasaydı cennet olmazdı, cehennem olmazdı, mahşer ahiret olmazdı, neredeyse Allah olmazdı diyecekler. Adamlar o derece Muhammediler. Burada yüzlerce videosunu yaptım, bakabilirsiniz. Adam diyor ki Muhammed'e kul olmadan Allah'a kul olamazsın diyor. Önce Muhammed'e kul olacaksın, sonra Allah'a kul olacaksın diyor. Ama bu cübbeli tayfa tutarlı ve ilkeli. Söylediklerinin neticesinde adam başı açık gezmiyor. Adam hadisçi ve sünnetçi. Adam dürüst. Bir şeye inanmış, inancının gereğini yapıyor. Cübbesini giyiyor, şalvarını giyiyor, sarığını takıyor, sakalını bir karış uzatıp altından kesiyor, bıyığını sıfır yapıyor. Bu adam ehli sünnet. Adamın inandığı sünnet böyle. Kur'an'daki sünnet değil. Kur'an'da sünnet, sünnetullah olarak geçer ve öyle bir şey yok. Onların inandığı bir sünnet var. Ama en azından kendi içinden tutarlı. Kendi içinden tutarlı olduğu için diğer hadis ve sünnet savunucularına göre adamlar ilkeli ilkeli.
Buradan hani gelinim sana söylüyorum, kızım sen anla ya da kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla atasözünden yola çıkarak bu videosunu yapacağım. Bu şahsın gıyabında ben diğer arkadaşlara da dokunduruyorum. Oğuzhan gibi ya da Öztürk Serengil gibi. Yani bu tipler var ya, adamlar hadis diye yani almış başını gitmişler. Hadislerin gereği olarak senin bırakman gereken bir sakal var. Giymen gereken bir kıyafet var. Sana yasak olan renkler var. Sarı ile kırmızı yasaklı renkler. Örnek. Senin yapman gereken şeyler var. Şimdi bize karşı gelince sahih hadis, zayıf hadis, işte bana sağlamla gel, şöyle gel, böyle gel. Hanginiz hatalısınız? Sakal konusunda ne düşünüyorsunuz? Şimdi tümünü kabul etmeyen benim, kafasına göre kabul etmeyen sizsiniz. Hangisi daha doğru? Ama kafasına göre değil. Şeyhinin kitabına göre diyelim. Ayıp olmasın. Kafanıza göre değil. Şeyhinizin kafasına göre. Aliminizin kafasına göre. Ne kadar ilginç değil mi? Şimdi adam bir video yapıyor. İşte İmam-ı Şafi anasının karnında 4 sene doğmamış. Ya da Şafi mezhebine göre tüp almaya, konserve almaya ya da bakkala çocuğu yollayamaz. Bunu hurafe reis söylüyor. Onu bir kenara koyun. Başka bir tanesi çıkmış. Bunlar doğrudur diyor. Bunlar hurafe değil. Kayıtlar var diyor. Kayıtlar. Kitaplarda yazıyor diyor. Kitaplarda yazıyor. Adam kitaplarda yazıyor diye kabul ediyor. Ben sana kitaplarda inekte Allah var diyeni göstereyim. Hindu kitaplarını. O da kitaplarda yazıyor. Sizin kitaplarınız nereden onaylanıyor? İsa Allah'ın oğludur diyen kitaplar var. Seninki kitapta onlar kitap değil mi? Eğer kitapta yazıyorsa. Eğer bir şey kitapta yazıyorsa çok basit bir cevap var. Nedir biliyor musunuz? Matbaaya verecek parası varmış. Her insan her istediğini yazar, matbaada da bastırır. Bunlar Kur'an değil ki. Kanunen de yasak değil. Küfür etme yeter. Hakaret etme yeter. Şartlarına uy, istediğini yaz. Ver parayı, bastır matbaaya. Ay kitapta yazıyor dediği zaman ne oluyor?
Adamın parası varmış. Sana göre iman etmen lazım. Neden? Kitapta yazıyor. Peki senin iman etmen lazım dediğin kitabın garantisi ne? Cumhur ulema ona alim diyor. Bu mu deliliniz? Ya da nasıl bir bilgiyle bu kitapları ayırıyorsunuz, seçiyorsunuz? Şimdi kitaba bakıyor, bizim tarikatın değil, ayır. Bakıyor, bizim tarikatın. Evet diyor, kitapta yazıyor. Kitapta yazıyor. Neden? Bizim tarikatın kitabı. Orada yazıyorsa doğrudur. Adamlardaki hakikaten müthiş bir mantık. Onu seyredersiniz. Onun zaten videosu var. Benim bu videoyu yapma amacım insanların dış görünüşü inancını göstermeyebilir. Bu video bunun delili. Dışarıdan baktığınız zaman adamın inancını anlayamazsınız. Şimdi ilginçtir. Bunlar Rum Celaleddin'i de seven tipler. Rum Celaleddin ne diyor? Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Şimdi Şebbi Aruz'da Rum Celaleddin'in ölüm gününü düğün günü olarak kutlayanlar onun sözüne gelince hayatlarına geçiremiyorlar. Ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Şimdi Rum Celaleddin'in kendi fotoğrafına bakıyorsun. Sarıklı, cübbeli, şöyle böyle oturmuş, böyle yandan fotoğrafları var. Yazdıklarına bakıyorsun. Yani kimya, Tebrizi, Şems-i Tebrizi, kimya meseleleri. Oo, çarşı karışık. Onlarla ilgili çok video yaptım. Şimdi arkadaş, görüntüye bakıyorsun, yazdığına bakıyorsun. Yazdığında oruç tutan çarşaflı bir kadın eşekle ilişkiye giriyor. Nasihat vermek için yazıyor. Aza kanaat edin diyor. Tipine bakıyorsun, resmine bakıyorsun. Ulan bu diyorsun çarşambaya bağlı bir evliya, bir şeyh diyorsun yani. Bu menzilden birisi diyorsun yani. Görüntü öyle. Yazdığı da öyle. Şimdi yazdığıyla görüntüsü birbirine uymuyor. Ama kendisi de diyor ki ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün. Çok ilginç. Mesela çevremde paylaşım yapanlar var. Adamın paylaşımı kendi yaşadığının tam tersi. Adam yaşadığının tersini paylaşım yapıyor. Öğüt verecek bir paylaşım yapıyor. Yaşadığının tersi. Ne kadar ilginç. İnanılır gibi değil. Evet dostlar, giriş yine istemeyerek biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Ama bunların hepsi düşünme metodu için, aklınızı kullanmak için çok önemli dostlar. Karşınızdaki insanın görüntüsüne aldanmayın.
İdeolojisi, savunduğu fikirler görüntüsünün tam tersi olabilir. Bunu sokak röportajlarında görüyorsunuz. Entel, dantel, küpeli, dövmeli, hippi gibi bir adam takır takır ayetleri konuşabiliyor. Sureleri konuşabiliyor. Öteki taraftan cübbeli, sarıklı, şalvarlı birisine mikrofon uzatıyorlar. Diyorlar işte 4 halifeyi sayar mısın diyorlar. Adam diyor İsmet İnönü, Maraşal Fevzi Çakmak, işte Yıldırım Beyazıt falan diye. Yani örnekten kusura bakmayın. Nasıl saçmalıklar olduğunu zaten kendiniz görüyorsunuz o sokak röportajlarında. Onun için insanların görüntüsüne aldanmayın. Çevrenizde dedesinden babasından duyduğu için, sadece atalarından öğrendiği için körü körüne ehli sünneti savunup yaşamaya geldiği zaman da ehli sünnetle alakası olmayan bir yaşam tarzında olan milyonlar var. Savunduğu gibi, inandığı gibi yaşamıyor. Yaşamaya da niyeti yok. Bunlar kıyafetinden dolayı kendi inancında birisini gördükleri zaman ayağa kalkıp önünü yer verenler. Bilinç altında eziklik var. Bilinç altında kendisi ezik olduğu için lütfen bunu gözlemleyin. Çevrenize, mahallenize, etrafınıza düşünerek bakın, düşünerek. Nereye bakarsanız bakın. Hareketleri düşünün. İnsanları düşünün. Eşyaya bakarken düşünün. Mesela ben İstanbul Avrupa yakasındayım. Apartmanların önünde engelliler için mecburen yapılması gereken bir rampa var. O rampalara ben bakıyorum. Nasıl bir komedi biliyor musunuz? Luna Park'taki kaydırak gibi böyle. Öyle bir şey yapmış ki. Şimdi mesafeye sığdırması lazım. Mesafe 50 santim. Oraya yapması lazım. Yoksa ruhsat alamayacak. Çocuk parkındaki kaydırak gibi yer yapmışlar. Kanunen engelli artık o apartmana girebilir. Ya da o apartmandan bir engelli tekerlekli sandalyeyle artık çıkabilir. Kanunen. Önünde demir olan, önünde duvar olan, arkasında açılmayan kapı olan. Ne oldu? Toplum. İşte toplumun ahlakı bu. İsterseniz siz bakın Avrupa yakasında o rampalara bir seyredin. Apartmanların girişindeki o rampalardan hangisinden bir engelli çıkabilir ya da inebilir? Allah için bir bakın. Eğer 100 taneden 2 tanesinde başarabilirlerse büyük olaydır. Benim gördüğüm. Ne oluyor? Düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu nedir? Ne? İşte yani kanunen köprüyü geçebilmek için yapılmış bir rampa.
Engelliler için değil, kanunen yapması gerektiği için yapılmış bir rampa. Yani bunu niye örnek veriyorum? Etrafınıza sorgulayarak, düşünerek bakarsanız yamuklukları görürsünüz. Çarpıklıkları görürsünüz. Tabii bunu gördükten sonra da benzerini ya da aynısını yapmamanız gerekir. Buradan ders çıkartmanız gerekir. Bu toplumun başına her türlü bela ahlaksızlıktan gelir. Eğer toplum ahlakını kaybederse, ahlakını kaybetmiş toplum hak ettiği şekilde yaşar. Bu da yani sünnetullah'tır, yasadır. Allah'ın eşeğe koyduğu kaderdir, kader. Onun için yani foseptik çukuruna yanlışlıkla düşüp de kaderiymiş demek yerine kaderi anlamayı gayret edin inşallah. Şimdi dostlar videomuza geçelim. Bakın eskiden cuma namazlarında bir şey okunurmuş. Eski müezzinler. Kardeşimiz adını bilmiyorum. Bir televizyon programından alıntı. Oradan bakın Muhammed Resul'e nasıl övgüler dizildiğini hep beraber dinleyelim.
Öncesinde bir iç ezandan önce bir şey okunur ya.
İnnallâhe ve melâiketehu yusallu.
Yo yo ondan önce, onda hemen önce Fatiha demeden önce bazı camilerde şey okunur. Eski müezzinler Hazreti Peygamber aleyhisselam Sultanül Enbiya,
He, Sultanül Enbiya, Burhanül Asfiya, Habibu Huda, Şefii Rüzü Cezesa.
Asfiya, Ruzu ceza. Şimdi bak o çok enteresan bir cümledir. Bu kalıplaşmış cümleler büyük metafizik idraklerinin hülasasıdır.
Bakın o hani Ramazan abimin cümlesini hatırlayın. Adam bir cümle kuruyor. Sunucu cümleye hayran oluyor. O da tekrar ediyor. Bakın dinleyin.
Hani var ya tövbe ederken de evet hülasasıdır bunlar.
Kalıplaşmış cümleler büyük metafizik idrakin hulasasıdır.
Bak.
Ne güzel bir cümle hocam.
He, hocam şimdi
Şimdi ne kadar güzel bir cümle. Cümle ne diyor biliyor musunuz dostlar? Kalıplaşmış cümleler. Bakın eğer bir cümle kalıplaşmışsa kalıplaşmış cümleler büyük metafizik idrakinin hülasasıdır. Kalıplaşmış cümleler büyük metafizik şeyinin hülasasıdır. Yani hülasa nedir? Hülasa özetidir dostlar. Özet. Hülasa eşittir özet. Kalıplaşmış cümleler metafiziğin bilmem nesinin özetiymiş. Şimdi adam buna da hayran oluyor. Ne güzel cümleymiş diyor. Ve tekrar ediyor. Kaç kişi anladı? Hülasanın özet olduğunu kaç kişi biliyor?
Ya da kalıplaşmış cümleler büyük metafiziğin, idrakinin özeti nasıl olur? Bu nasıl oluyor ya? Ya da bu cümledeki bu felsefi cümlenin arkasındaki hakikati kaç kişi anlayabilir? Neden özetidir demezler de hülasasıdır derler? Şimdi adam o kadar okumuş, yalamış, yutmuş, o kadar kelimede olsun canım. Büyük metafizik idrakinin hülasasıdır. Vay be! Ne ağır cümle. Nasıl oluyor ya? Kalıplaşmış cümleler. Kalıplaşmış cümleler. Büyük metafizik idrakinin özeti nasıl olur ya? Çok ilginç. Yani ben öyle kalıplaşmış cümleler söylerim ki neyse geçelim. Şimdi devamındaki süslemelere devam edelim. Bakın Muhammed Resulü nerelere getiriyor? Neleri iddia ediyor?
Bakın Şerhül Mevakıf diyelim ki evet 2000 sayfa bir metin ya.
Bu da böyle bir hulasa çünkü. Evet.
Bu da böyle bir hulasa. Yani bu da böyle bir özet diyor dostlar.
Orada diyelim ki uzun uzun tövbe, istiğfar, zihin toparlıyoruz hocam.
Bu arada toparlamamızı gerekiyor hocam.
Bunu adam istiğfarda azmü, cezmü, kast eyledim diyor, özetliyor. Üç kelime.
Evet, üç şey var.
Üç kelime. Az mı cezmi kast eyledim. Şimdi az mı cezmi kast eyledim. Üç kelime. Ne oluyormuş dostlar?
Ama gerisinde 30 bin sayfa var bunun.
Evet.
Derinliğe bakın. Üç kelime arkasında 30.000 sayfa. Nasıl? İyi mi dostlar? Sonra
Yani böyle bir şey. Bu Sultan-ı Enbiya, Burhan Asfiya da böyle. Sultan-ı Enbiya diyorlar. Niye? Çünkü Hazreti Peygamber diğer peygamberlerin bilgisinin kaynağı değil, içlerinde en üstünü.
Bakara 285 iptal. Kontrol edin. Bakara 285 iptal. Allah Resuller arasında ayrım yapmayın diyor. Bunlar ayırıyorlar. Suçüstü.
Onlar vahiy alıyorlar. Burhan-ı Asfiya diyorlar. Niye? Çünkü seçkinlerin Allah'a ilişkin idrakinde vasıta olan Hazreti Peygamber'in getirdiği hakikat. Bundan dolayı Burhan diyorlar. Yani bizim için delil Peygamber Aleyhisselam anlamında. Cuma namazlarının
Başladı yine cuma namazlarından önce diye devam ediyor dostlar. İşte gördüğünüz gibi dostlar. Yahudiler Musevi oldu. Hristiyanlar İsevi oldu. Müslümanlar da Muhammedi oldu dostlar. Muhammed Mustafa eşittir Allah demeleri bunun ispatıdır. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır demeleri bunun ispatıdır. İşte bu ve buna benzer birçok programda Kur'an'ın bir ayetini okumak yerine Muhammed Resul'e rivayetler ve kitaplar dolusu iftiralar atanlar Muhammed Resul'ün ümmeti olamazlar. Muhammed Resul'ün Kur'an'da bahsettiği ümmet biziz. Elhamdülillah. 25. surenin 30. ayetine muhatap olmayan ümmet biziz, biz. Biz Kur'an'ı bırakmayan, terk etmeyen insanlarız. Ve Kur'an'daki Allah Resulü kainata getirdiği ve bize tebliğ ettiği vahiy ile bize kıyamete kadar önderlik etmiştir. Resul önderdir. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.